Sancu ne yapıyorsun? Büyük annem görürse sorun olur.
Sen merak etme, gözleri iyi görmüyor. Bizi asla göremez.
Chandrika tuvalete gitti ama neden geri gelmedi? Bir gelin olarak aileme ve bana tüm görevlerini yerine getiriyor ama ne ona yardım edebiliyorum ne de onu ne kadar sevdiğimi söyleyebiliyorum.
Kim bu kız?
A- ama patron...
Bu kız hiç benziyor mu ha?
Ama ama ben...
Sizlere ona iyice bakın demiştim değil mi? Dikkatlice bakın dedim. Öyle değil mi?
Evet.
O zaman neden onu kaçırdınız?
Dur abi, ben konuşayım.
Üzgünüm patron.
Siz kafayı mı yediniz? Niye onu kaçırdınız?
A- ama mavi elbiseliydi.
Evet tatlım. Şimdi söyle. Nasıl mıyım? Ben çok iyiyim. Dinle beni. Sana öpücük göndereceğim. Bekle. Hayır. Bebek bekle canım. Önce şuradan bir e, kurtulayım. Biraz beklemen gerek. Aa, oh. Ah. Ah.
Raciv? Aman tanrım, bu Raciv. Demek şüphelerim doğruymuş. Bu demek oluyor ki Raciv doğum günü partisine geldi. Sanırım bundan Pari'nin haberi yok. Belki de ona sürpriz yapmak istiyordur. Benim sevgili arkadaşım Pari uzun zamandır Raciv'i bekliyor ve o gün geldi. Pari'ye yaptıklarından dolayı Raciv'i asla affetmeyeceğim. Ama bugün değil.
Sana bunların hesabını soracağım. Ama uzun zaman sonra arkadaşım Pari ilk kez mutlu olacak. Aslında Rajeev değil, Pari'yi şaşırtacağım ben. Onu Rajiv'le buluşturacağım. Eminim onun için büyük bir sürpriz olacaktır.
Ama patron, sen bize bu kızı göstermiştin.
Ne dedin? Ne dedin sen? Sence ben deli miyim ha? Ha? Sence ben delirdim mi ha? Ha? Aklımı mı yitirdim? Pari'nin kim olduğunu bilmiyor muyum? Ben dikkatinizi vermenizi söylemiştim size. Oradaki mavi elbiseli kızın kaçırılmasını söylemiştim ama siz ne yaptınız? O kızı gördün mü?
Hangi kızı abi?
Mavi elbiseli kızı.
Evet abi.
Al bunu ve içeri gir.
Hayır.
Tut şunu ve işini yap. Hadi git.
Pari yenge, bunu içsene.
Hayır, canım hiç istemiyor.
Ama dans edebilmen için enerjiye ihtiyacın var. Hadi içsene, hadi.
Peki tamam.
Ha, güzel.
Amcam arıyor. A- amcam beni arıyor. Hemen dönerim.
Ha, tamam. Git o zaman. Yengem içmeden gitti. Benim de enerjiye ihtiyacım var. O zaman ben içeyim daha iyi. Ona yenisini getiririm.
Acele et. Çuvalı getir. Hadi çabuk.
Tamam, getiriyorum.
Hadi, hadi.
Sen işini düzgün yapsana. Bunlarla mı çalışıyorsun? Bunlar bence aptal. Onlar yüzünden tüm emeklerim boşa gitti. Kimi kaçırmaları gerektiğini düzgünce göstermiştim onlara. Onunla ne yapacağım ben şimdi? Tamam öyle olsun. Artık siz hiçbir şey yapmayın istemiyorum. Tamam. Hatayı ben en baştan yaptım zaten. Neden sizin gibi insanlara güvendim ki? Böyle iş mi yapılır? Hata yaptım. Ben işimi kendim hallederim.
Beni dinle abi.
Kapa çeneni.
Ee, abi beni dinle. Bu kız Pari ile aynı renk giyiyordu. Galiba bu yüzden onu karıştırdılar.
Bu nasıl bir karışıklık? Ben ona elbisesini bile gösterdim. Onlara yüzünü gösterdim. Pari o dedim. O kaçırılacak.
Abi, belki onlara onun yüzünü gösterirken bu kızı görmüşlerdir. Onlar da bu yüzden kaçırmıştır.
Bütün bunları boş ver. Peki onların hatası yüzünden kim zarar gördü? Ben değil mi? Bütün emeklerim boşa gitti. Seni ve adamlarımı kendi ellerimle öldüreceğim. Neyse boş ver. Hepsini unut. Ben yapacağım.
Abi.
Hayır boş ver. Yapılması gereken ne varsa ben yapacağım zaten.
Beni dinle lütfen abi.
Boş ver.
Abi unut bunu.
Sen karışma.
Beni dinler misin lütfen?
Tamam sus dedim, karışma.
Bak abi. Zaten iki kez içeri girdik. Yine girmek riskli olacak. Bana inanmalısın.
Umurumda bile değil. Eğer birini sevdiysen risk olmalı dostum. Sen karışma. Bunu ben halledeceğim. Ne olursa olsun bugün Pari'yi almadan asla gitmeyeceğim. Umarım babam aramıyordur. Cevap ver.
Hayır.
Konuş hadi. Babamla sen konuş dostum hadi. Telefonu aç ve benim çok meşgul olduğumu söyle, tamam mı? Onu biraz oyalaman lazım. Ama sakın ne yaptığımı ve nerede olduğumu söyleme. Yoksa hemen buraya gelebilir. Tamam mı? Anladın mı? Hadi telefonunu aç ve meşgul olduğumu söyle. Hadi ben onunla sonra konuşacağım, tamam. Tamam mı?
Pari nerede? Pari? <laughs> Pari! Kim geldi biliyor musun? Hadi ama benimle gel çabuk.
Geliyorum. Ne oldu?
Pari, sevgili Pari'm benim, artık ağlama günlerin sona erdi.
Ne oldu?
<laughs> Tanrı dualarına er ya da geç cevap verecektir. Söylesene, seni görmeye kim geldi ha?
Kim? Kim geldi?
<laughs> Annen değil, başka biri.
Yoksa annem mi?
Eminim sen de onu gördüğün zaman mı şoke olacaksın? Aa, sanırım o sana sürpriz yapmak istiyordu ama onu senden önce ben gördüğüm için sürprizi ben yapayım dedim. Çünkü biz kardeşiz, öyle değil mi?
Neeti canım, kimden söz ediyorsun? Kim geldi ve nerede?
Hadi gel, sana göstereceğim, gel. <laughs>
Neeti neden bu kadar heyecanlı ve nereye gidiyorlar?
Rakeş nerede? Neden telefonunu açmıyor?
Amca, inan bana onun nerede olduğunu hiç bilmiyorum.
Sen ne biliyorsun ki? Onunla ilgili tüm bilgilere sahip olduğunu çok iyi biliyorum. Sakın beni kandırma. Bu yüzden de sana tekrar soruyorum. Seçimler yaklaşıyor ve sizin bir şeyleri mahvetmenizi istemiyorum. Rakeş yine o kızın peşinde mi? Onun aşk hikayesi yüzünden siyasi kariyerimi asla kaybedemem. Anladın mı beni ha? Sanki dünyada başka bir kız kalmamış gibi hep onun peşinde. Ben anlatamadım, bari sen anlat. O kızın peşini bıraksın artık. Eğer bir şeyler ters giderse onu asla affetmem. Bunu ona iyice anlat. Beni duydun mu?
Tamam.
Anladın mı beni?
Kimin geldiğini söylesene Neeti.
Hadi ama Pari, sabırlı ol. Dinle. Onu görünce sakın kavga etme, olur mu? Söyleyeceklerini sonraya sakla ama şimdi yaşayacağım mutluluğun tadını çıkart. Sabırlı ol biraz, tamam mı güzelim? Hadi, hadi gel.
Aman tanrım, Neeti ne yapmaya çalışıyor? Eğer Neeti Pari'yi Vishal'e götürürse her şey biter.
Bak hala bana kimin geldiğini söylemedin.
Bekle. Bak orada kim duruyor Pari? Şoke oldun değil mi? Nasıl sürprizim ama? Pari eminim Rajeev bir şeyleri halletmek için burada. Bu yüzden de bir süreliğine olsa da şu öfkeni unut olur mu? Hadi canım. Baksana Pari, uzun zaman sonra Rajeev senin karşında duruyor. Hadi git. Bu anın tadını çıkart. Hadi. Ne oldu? Niye yanına gitmiyorsun? Şaşırdın değil mi? Tamam Pari, sen burada dur. Ben de gidip eniştemi sana getireyim. İşte karşında yakışıklı eniştem. E, Rajeev? Hey! Nereye gitti? Pari, onu sen de gördün ama değil mi? Şimdi nereye gitti? Senin için burada olduğu için çok mutluydum. İnan şu anda çok heyecanlıyım. O senin için geldi. Artık mutlu olacaksın. <laughs>
Siz ikiniz burada ne yapıyorsunuz? Herkes sizi arıyor. Bu partinin son dansı ve bu son dans da muhteşem olmalı hadi. Gelin hadi çabuk. Dans etmemiz gerekiyor.
Ama bizim işimiz var.
İtiraz istemiyorum hadi.
Dur.
Gidelim.
Belki adamların Pari yerine başka birini kaçırdı. Ama bu sefer bu işi kendim halledeceğim. Ve bunu da dans bitmeden yapmış olacağım.
Ah, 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 ha. Hayır, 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 hayır. Hayır. Kapı dışarıdan kilitli. Biri kapıyı açsın lütfen. Biri bana yardım etsin.
Şükürler olsun. Bu sefer kurtuldum. Ama Vishal şu an hala içerideki partide olmalı. Ve Neeti hala Vishal'i Rajeev sanıyor. Gerçeği Neeti'den saklamak için ne yapacağım?
Sevgili Pari, bu meyve suyunu sana kendim içireceğim. İşte ancak o zaman seninle evlenebilirim. Değil mi? Düğün gecemiz harika olacak.
Telefonum. Telefonum nerede? Olamaz, olamaz, olamaz. Telefonum içeride Amit'te kaldı. Ne yapmalıyım? Ne yapmalıyım? Ne yapmalıyım? Birine haber vermem gerekiyor ama nasıl? O adamların partiden çuvalla hangi kızı kaçırdıklarını hiç bilmiyorum. Bir şey yapmalıyım. Bir şey yapmalıyım. Eğer buradan çıkamazsam o kıza kötü bir şey yapabilirler. Ne yapmalıyım? Kapı dışarıdan kilitli. Telefonum yanımda yok. Hiçbir şeyim yok. Peki ben ne yapacağım? Ne yapacağım ben? <laughs> Ne yapacağım? Bir kez daha deneyeyim. Ahmet, Ahmet lütfen biri kapıyı açsın. Biri beni buradan çıkarsın. Lütfen yardım edin. Biri beni çıkarsın lütfen.
Lütfen yardım edin, lütfen yardım edin. Çıkarın beni.
Hemen Raciv'le konuşmalıyım.
Tahmin et kim?
Sen, sen, sen buraya nasıl geldin?
Seni almaya geldim. Seni ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun. Öyle değil mi?
Bak, saçmalamayı kes ve buradan hemen git.
Hı?
Yoksa polisi arayacağım Rakeş.
Buna fırsatın olmayacak ki.
Ben
Oo.
eğer bir adım daha atacak olursan seni öldürürüm.
Bunu yapamayacağını ikimiz de iyi biliyoruz değil mi? Hadi ama Pari, çek şunu. İnan bana şu an gerçekten çok korktum. Bu bıçakla çok güzel görünüyorsun Pari. Seni ilk kez böyle görüyorum. Bu çok eğlenceli. Düşünsene sen ve ben harika bir çift olacağız. Çocukken hep ve Tom ve Jerry çizgi filmini izlerdik. Çok güzeldi. Biz de seninle öyle harika bir çift olacağız. İstediğin kadar kaç. Sürekli peşinde olacağım.
Bu kadar saçmalama yeter. Git buradan yoksa...
Yoksa, yoksa ne? Yoksa ne?
Bak yoksa yemin ederim seni gerçekten bıçaklayacağım, seni öldürürüm.
Oo, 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 dur işte Pari, çok korktum. Bir dakika. Beni daha ne kadar öldürebilirsin ki? Zaten senin için ölüyorum. Çok özür dilerim. Üzgünüm, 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 üzgünüm. Ah, çok üzgünüm gerçekten. Şimdi nereye gideceksin? Söylesene.
Bak benden uzak dur yoksa...
Kaçamazsın. Yo, yo, yoksa ne olur söylesene.
Kurtarın beni! Kimse yok mu? Kurtarın lütfen! Ah, lütfen!
Bağır, bağır, bağır. Kimse seni duymaz Pari. Ama ben duyarım. Ne güzel demişler. Kötü zamanlarda sadece seni gerçekten seven insanlar dinler. Öyle değil mi? Benim sevgim gerçek Pari. Hadi durma, gerçekten seni seven insanları buraya çağır ama kimse gelmeyecek. Bundan emin ol. Kocan Rajeev, Neeti, onları çağırabilirsin. Hadi durma. Herkesi çağır. Hadi nerede? Gelmiyorlar. Hadi ama. Kimse gelmeyecek Pari.
Lütfen yok mu?
Ben sana söylemiştim, seni seviyorum. Benden başka kimse yok.
Kurtarın beni! Hiç kimse yok mu?
Pari bak.
Lütfen yardım edin!
Pari bağırma. Bağırarak bir şey elde edemeyeceksin.
Yalvarırım biri beni kurtarsın!
Hadi Pari, iç şunu. Bu gerçekten çok lezzetli Pari.
Lütfen kurtarın beni!
İçmek zorundasın. Hadi bakalım, iç şunu hadi.
Hayır, hayır içmeyeceğim, yardım edin!
Hadi tatlım.
Hayır içmeyeceğim.
Pari lütfen Pari.
Sesimi duyan yok mu?
Pari lütfen lütfen.
Bak önünde ellerimi birleştiriyorum.
Lütfen. Pari.
Ne olur bırak beni lütfen.
İç hadi. Lütfen canım birazcık.
Ah, ah, hayır.
Birazcık canım, hiçbir şey olmayacak. Her şey çok güzel olacak. Yalvartma beni. Hadi. Sadece bir yudum. Hadi, hadi lütfen. Yaparsın hadi.
Ah, Tanrım lütfen hayır.
Bir yudum tamam mı? Ondan sonra bir şey olmayacak.
Hayır.
Bak içince buradan gideceğiz.
İçmeyeceğim.
Hadi beni dinlemiyorsun hadi ama iç.
Bırak beni. Recep Niti.
Yalvarma hadi tamam.
<laughs>
Olamaz, şimdi ne yapacağım? Müzik durdu. Eğer elimi ağzından çekersem herkes duyacak maalesef.
Vay, çok iyi dans ettin babaanne.
Teşekkürler, çok teşekkürler.
Evet.
Tanrı'ya şükür. Vishal tam zamanında gitti. Yoksa Neeti tüm gerçekleri öğrenecekti.
Millet, Pencap Partisi davulsuz olmaz değil mi? Evet, bu yüzden davulları çalın bakalım.
İşte bak, davul çalıyorlar. Hadi bağırsana. Hadi.
Lütfen kurtarın beni.
Hadi Raciv'i çağır. Raciv.
Kurtarın beni.
Raciv!
Bırak beni.
Kimse gelmeyecek Pari. Seni zorlamamı mı istiyorsun? Hı? Söylesene, bunu mu istiyorsun?
Yardım edin.
Bak Pari, ben sinirli bir insanım biliyorsun değil mi? Ha? Neden beni kızdırıyorsun? İçsene şunu. Neden hep bunu yapıyorsun? Yine canın yandı. Neden her seferinde beni kızdırıyorsun? Senin canın yanınca kendime çok kızıyorum. Hatta kendimi yumruklamak istiyorum biliyor musun adeta. Hadi. İç şunu. İç şunu da buradan çıkalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.